Türk Oyuncu'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte paralı oyunların nasıl indireceğinizi göstereceğim. Hangi oyun diye sorarsanız W W E iki K'yı indirmeyi göstereceğim bugün. Ee, ve rootsuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve size garanti veriyorum ki olur. Ama e, yüzde yüz garanti vermiyorum. Çünkü şunun yüzde yüz garantisini veriyorum. Eğer telefonunuzun sürümü oluyorsa, kuvvetliyse ve özellikle de e, kapasiteniz yetiyorsa, oyun altı yüz megabayt yetiyorsa oyunu yani yüzde yüz indirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Çünkü benim telefonum oldu mesela arkadaşlar. Benim arkadaşımın telefonu olmadı. Neden bilmiyorum ama işte onu da evet arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Kaldığım yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen geçelim, size anlatacağım nasıl yapıldığını. Ben de şurada yüklü olduğu için yapamayacağım. Ve şu e, Hitman Sniper'la Şarjör Simülatörü de nasıl indireceğinizi göstereceğim başka videolarda. Şimdi size gereken e, iki program var. Google Chrome bir de Mobigenie. Hemen Google Chrome açalım. Direkt buraya Mobo Genie yazın. Direkt çıkıyor zaten. En üsttekine tıklayın. Buradan indire tıklayın. Zaten kendisi direkt otomatikman indiriyor. Ben de indirili olduğu için şu anda indirmeyeceğim. İndirdikten sonra uygulamaya giriyoruz. Şöyle. Buradan W W E iki K'yı aratıyoruz. Daha sonra Enter'a basıp buradan çıkıyor zaten. Şurada iki K Free Full Game. Bu bende var arkadaşlar. O yüzden indirmeyeceğim. Şimdi bir de oyuna girip göstereyim arkadaşlar nasıl bir oyun olduğunu. Hemen kısaca sadece içeriğini göstereceğim. Bir de kariyer modu da var arkadaşlar oyunda. Onu da yapabilirsiniz. Da sesini açalım azıcık. Ben kendi adamı oluşturdum. Adını falan her şeyini kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Biraz uzun süre açılması. Bir durdurayım arkadaşlar. Açılınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun açıldı. Tap to start diyor. Direkt basıp geçebilirsiniz buradan. Quick play var. Normal. Şurada play var. Buradan da oynayabilirsiniz. E, kariyer falan yapabilirsiniz. Mesela benim kariyerim var. Hatta adım da bu arkadaşlar. Adı da Joker. Ya böyle ve en sevdiğim de şarkı çalıyor arkada. Şimdi buradan multiplayer falan da yapabilirsiniz.
Multiplayer'da oynayabilirsiniz. Single player'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. İşte böyle açılıyor. Buradan kendi adamınızı kurabilirsiniz. Benim var. O yüzden kurmayacağım. Burada ayarlar kısmında da oyunun kontrollerini falan ayarlayabilirsiniz. Ses sesi kısabilirsiniz. Böyle tür şeyler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video gelmeyi gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı ve en çok da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.